Beni takip eden ve takip etmeye değer bulan değerli YouTube severlerim. Bugün de yine bir fındık bahçesindeyiz. Evet, bir sesler geliyor. Bir motor çalışıyor. Çalışan motor arkadaşlar, gördüğünüz gibi ot biçme motoru. Fındık zamanı geldiği için artık fındık yakın. Şu anda Temmuz'un 22'si. Fındığa şurada bir aylık bir süreç var en fazla. O yüzden dolayı fındığın altı daha temiz olsun diye, dökülen fındık görünsün, toplansın diye ot biçiliyor. Tabii ki olgunlaşan bu fındıkları kaybetmemek için, yerde bulabilmemiz için otun biçilmesi bir nevi şart arkadaşlar. Ama eskiden bunu tırpanla biçiyorduk. Tabii ki teknoloji gelişince ister istemez ot biçme makinesiyle tercih ediliyor ve yapılıyor. Ama benim size burada göstermek istediğim arkadaşlar, yakından da göstereceğim. Yakından sesi çok fazla olacağı için uzaktan konuşmak istedim. Biçilirken arkadaşlar otu lime lime, bakın şurada elime alayım, lime lime yapıyor ve maalesef bu otların üzerinde bulunan böceklerin hiçbirine yaşama şansı tanımıyor. İşte bu aslında bu makinenin çok kötü bir tarafı. Tırpan en azından sadece bir yerini kesiyordu arkadaşlar. Kestiği yerine gelen hayvanlar sıkıntılı oluyordu. Ama bu ot makinesinde maalesef ot yere düştükçe üstünde dahi bulunsa misinesine gelerek böceklerin ayağı, bacağı, kafası, yani yaşama şansı olmuyor. Yerdeki olan böcekler için. Tabii aslında bu da ekolojik dengeyi bozan bir sebep. Burası ayrı bir faktör arkadaşlar. Asıl değinilmesi gereken olay, ne zaman biçmek gerekir? Fındık bahçesinde biçim zamanı ne zaman? Bir defa biçmek kafi mi? Acaba iki defa mı biçmek lazım? Çünkü burada bir enteresan bir kavram var. Şöyle ki, Temmuz ayında şimdi biçiyoruz ve güneş etkisini yere daha fazla toprağa gösteriyor. Sonuçta bitkinin olduğu yerde toprağın ısınması daha az ve suyun buharlaşması daha az olmakta. Bunu deneysel olan çalışmalarla ispatlanmış, ölçülmüş. Sıcaklık değerleri çok daha farklı olduğu görülmüş.
Şahsen bu fındığı toplayacağımızın bir hafta kala gibi bir süreçte, eğer tabii ki siz kesiyorsanız bir hafta ile 10 günlük bir süreç içerisinde kesilmesinde daha uygun olacağını düşünüyorum. Çünkü bir 10 gün ya da 15 günlük süreç içerisinde veya bir aylık süreç içerisinde iklim sıcaklıklarının aşırı sıcak gitmesi üzerine yanık fındıklara vesile olabilir. Yani dökülmeleri artırabilir, besleyemez. Daldaki fındığın fazla olduğu takdirde arkadaşlar hemen kendisini korumaya alıyor ve üzerindeki zayıf olan fındığı döküyor arkadaşlar. Dolayısıyla yanık kavramı oluşmuş oluyor. Tabii ki bahçelerin de temizlenmesi de şart. Temizlenmese toplanması bayağı bir güç olmuş olacak arkadaşlar. Tek yararlı yönden bir tanesi de yeşil örtü arazinin üzerinde kalmış olması arkadaşlar. Evet. Bir ay sonra artık fındık toplama zamanı. Daldan asılma zamanı arkadaşlar. Şu anda bütün bahçelerde ot motoru çalışıyor arkadaşlar. Evet, biraz daha yakından göstereyim size. Biçtiği yeri halı saha gibi yapıyor aynen. Bakın arkadaşlar. Evet. Mis gibi de çimen kokuyor bu arada. Evet arkadaşlar, ot motoruyla da biçerken muhakkak güvenlik önlemini, iş güvenlik önlemlerini almak gerekiyor. Gözlüğü gibi insanın gözünü kör edebiliyor yerden sıçrayan malzemeler, onlara da dikkat edilmesi lazım. Evet arkadaşlar, şuraya bakın. Şimdi biçilenle biçilmeyen yerin farkı arkadaşlar. Evet, bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.